Ben katılıyorum e, hocaya. Yani bu hani stresle e, böyle çok açık dillendirilecek bir şey değil. Yani çünkü hani ben e, o statta, o şehirde stresin ne demek olduğunu bilen insanların başında geliyorum. Çünkü e, en stresli anlarda e, oradaydım. Yani stres e, o statta yürütmez adamın, tacı atamazsın yani. Hep örnek verdik, hep aynı şeyler gibi duruyor ama yani e, öyle değil. Ben Trabzonspor'un e, daha çok tabii şöyle e, tam tersine biraz rahat olduğunu düşünüyorum. Bunu da gayet doğal görüyorum. Niye? Yani çünkü bunlar e, olan şeyler. Yani ben mesela hani bir sürü tarihten böyle e, örnekler veririz. Çünkü şöyle biraz böyle birebir e, işte kovalayan takım, yakından kovalayan takım olmayınca Veli, e, oyuncu da yani görüyor, bir rahatlık olur, o idmanda sıkmaz, ne bileyim maçta başta, maçın başında boş ver. Bu maç özelinde söylemiyorum. Yani Trabzonspor'un ikinci yarıdan bu yana yani Abdullah Hoca'nın biraz e, baskısıyla takım biraz daha e, öne gidiyor, biraz daha sıkıyor. Yoksa yani bunu e, ha futbolda e, böyle boşlamak var mı? Hayır ama yani mesela bu tam her şeye oturan bir cümle değil. Yani ben özellikle e, burada e, sebep sonuç ilişkisinde en son stresi görüyorum. Ben yani şimdi birileri çıkıyor işte Abdullah Avcı iki bin on sekiz on dokuzla bağdaştırıyor. Yani iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki oradaki e, sezonu, yani evet Başakşehir çok iyi bir kadrosu vardı ama nokta. Nokta yani. Karşındaki takım kültürüyle, e, mazisiyle, taraftarıyla, sosyal medyasıyla, medyasıyla, her şeyle Galatasaray'dı. E buna rağmen e, final maçında yaşananlar e, yani futbol adına sahadaki oyunundan ziyade e, orada olan olaylar şu bu derken onlar olur ama şimdi ben şunu hiç sevmiyorum. Yani o zaman öyleydi işte o zaman öyle oldu gene aynı. Abi alaka of neler geçti oradan, o neler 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 geçti yani. O, o zaman herkes birbirine böyle e, anlamsızca örneklendirebilir. Yani o söylenen söz ve örnek, e, beni biliyorsun yani. Siyah siyah, <laughs> beyaza beyaz derim. En çok kendi camiamdan tepki alırım yani. Kendi e, görev yaptığım yerden. Ama bu öyle değil yani. Kesin benim anladığım futboldan değil yani. Burada takımın rahatlığı, e, Yani, yani idman da sıkmaz, maçta sıkmaz, bakar, görür, puan durumu önünde şudur budur. Yani e, futbol, üstelik Trabzonspor hani ikinci yarıda e, yapması gerekeni, e, puan durumundaki yerinin yapması gerekenini yaptı. Ama Karagümrük'te yaptı. Karagümrük'te iyi kapattı, iyi çalıştı. E, ha burada teknik olarak bazı şeyler konuşulur muydu? Konuşulur. Yani oyunun buraya dönebileceğini düşünüp Cornelius alınmayabilir miydi? Alınmayabilirdi. Bunlar konuşulur. Hocanın da bunlara bir açıklamaları mutlaka vardır ama yani adama böyle gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu dersin yani ben Torrent'e sordum işte Galatasaray-Fenerbahçe maçında. Geç kaldığınızı düşünüyor musunuz? Riski geç aldığınızı düşünüyor musunuz maçta? Ama sen ikide bir iki bin on sekiz on dokuz Nisan şöyle böyle deyince ya öyle değil ya.
Ya şimdi burada hem Puaç'ın hem İsmail Köybaşı'nın aynı anda kadroda olmaması. <laughs> Denswil sol bek başladı. Hüseyin Türkmen sakatlanınca ilk olarak Ahmetcan'ı çağırdı Abdullah Hoca.
Evet.
Ahmetcan oyuna girecek diye beklerken son anda e, Ahmetcan'ın yerine Yusuf Erdoğan'da karar kıldı hoca.
Bak bunları konuşalım.
Denswil'i stopere çekti, Yusuf Erdoğan'ı sola aldı.
Evet.
İkinci yarı başlarken de Yusuf Erdoğan'ı oyundan çıkarttı.
Evet.
Ya burada bir kafa karışıklığı olduğunu hissediyorum. Mesela bir B değil mi?
Değil. Değil.
Ya çünkü şu yüzden söylüyorum.
Söyleyeyim niye?
B planı olarak mesela bunlar <clears throat> varken e, bir B planında bir kararsızlık yaşadığını düşünüyorum.
Söyleyeyim niye?
Niye?
Niye? Bir, e, şimdi iç sahada oynuyorsun. E, şimdi antrenörler çok hesap eder, bir de çok ince hesap eder. Şimdi baktın, Karagümrük takımı en iyi oyuncusu yok.
Emre Mor.
Emre Mor yok. Ben burada Ahmet Can'la Çakıl'ı iki stoperi buraya koyacağına son anda kafa bir fikir gelir. Ben Yusuf'u alayım oraya. Takım biraz daha önde rakip sahada oynayayım.
Zaten rakip yarı sahada oynuyorum diye.
Cornelius'a indireyim. E, Canini ile gideyim. E, bunlar teknik direktör düşünceleridir. Saygı duymak lazım. Yusuf'u alması da e, bana göre doğru. E, ikinci yarıya sarı kartla başlayacak.
Hmm.
Çünkü ikinci yarı e, şöyledir. Bir de o pozisyon e, biraz e, sarı artısı var o pozisyonun.
Sarı kırmızı arası.
E, ya ben kırmızı da diyemem ama sarı da öyle rahat da diyemem.
Hakem yorumu.
E, biraz hazırlık maçı gibi. <laughs> Hazırlık maçlarında e, mesela der ya hoca yaklaşıp hakem hocaya, hocam bu Veli'yi dışarı al der.
E yani o biraz hakem demedi de yani o biraz sarıyla oynadığı için ikinci yarıda da risk edeceği için e, e, Yusuf da hücum oyuncusu olduğu için hücum oyuncuları savunmada da çok tehlikelidirler.
Anladım. Hmm.
Gelirler böyle absürt işler yaparlar. Bunları hoca üst üste toplayıp
Bazen hakemlerin de o pozisyonlar kafasında aklında kalabilirler.
evet o pozisyon tabii o pozisyonları kafasında toplarlar.
Değil mi?
Toplayıp bir karar verdi.
Hmm.
Risk aldı. Ee, bana göre oradan bir sorun yaşamadı. Ee, Trabzonspor kazanabilirdi ama kaybedebilirdi. Kaybetmemek çok önemli, çok değerli. Ee, bu, bu gibi durumlarda şimdi kaybedersen sana o yaftayla bekleyenler var. iki bin on sekiz iki bin on dokuz diye bekleyenler. Şimdi o iki bin on sekiz iki bin on dokuz diyenlere ben o kadar çok cevap veririm ki. Bir sürü cevabı var. Her takım taraftarı mesela gel böyle bazılar şimdi alay ediyorlar. Şimdi gazeteciler başka şekil yapıyorlar. Bunlar hoş olmaz. Herkesin herkese sunacağı örnekler var. Onun için bunlara gerek yok. Futbol konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Teknik şeyler konuşalım. Abdullah Avcı'yı eleştireceksek de teknik konularda. Bak ben ne diyorum? Ben, ben Cornelius'u almam. Hele bir sıfır geri geldim almam. Ama hoca burada olsa diyecek ki bana ya işte atıyorum çocuklar söyle diyorsun ama ben burada şunu şunu düşündüm. Ha, pardon çünkü teknik evet, o daha iyi bilir ama hani teknik konuşalım, futbol konuşalım, konuşabildiğimiz ölçüde ama öyle ikide bir bu tür şeyleri yapıp bir de e, ben hani şeyde de söyledim yazımda da e, böyle bakıyorum e, burada bir baskı varsa bu baskıyı da biraz Trabzonspor'un stad dışındaki taraftarı yaratıyor. Bak stad dışındaki taraftarı yaratıyor. Onlar yapmasın lütfen.
Peki son olarak hemen şunu da sorayım. Ee, Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür'ün aynı anda dar alanda oyun açabileceğini düşündüğümüz kapalı rakip karşısında dar alanda adam eksiltme özellikleri bulunan iki oyuncunun aynı anda yedek kalması ne derece doğru sana göre?
Ee, tamam bak işte güzel bunlar <laughs> konuşalım. Ee, hoca tercihi ben ikisini birden oturtmazdım. Yani e, ben hala Hamşik'in Trabzonspor'da tam olarak hazır olduğunu düşünmüyorum. Ee, Bakasetas da bir şey görmüştür hafta içerisinde mutlaka. Geneline baktığımızda geri gidiyor.
Hı hı.
Ama mutlaka hoca içeride bir şey görmüştür ki onu oynatmıştır. Ee, ama dediğim gibi ben ikisini birden oturtmazdım ama hocanın e, tercihi ama Orada bekleyecek bir tane oyuncu vardı. İlk birinci yüzde yüz Hamşik.
Yayıncı kuruluşta bugün e, maç sonrasında beIN Sports'ta bir istatistik yapmışlar, hazırlamışlar. Ona denk geldim. Abdullah Avcı'nın kariyerinde çıktığı maçlarda dört yüz altı maç, e, aylara göre galibiyet yüzdeleri yapmışlar. Ve en düşük galibiyet yüzdesi Nisan ayında Abdullah Hoca'nın. Nisan ayında oynamış olduğu elli bir maçta şu ana kadar on dokuz galibiyet almış ve yüzde otuz yedi galibiyet oranıyla oynuyor. En yüksek yüzdeleri söylüyorum. Ekim, Kasım, Ocak. Sezon başladıktan sonra yaklaşık bir iki aylık süreçten sonra başlıyor ivme ve Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, işte o süreçte en iyi takım galibiyet yüzdeleri geliyor. Ama en düşük yüzde olarak da Nisan ayı geliyor yüzde otuz yedi ile. Bu bir tesadüf mü yoksa Abdullah Avcı'nın antrenman metotlarıyla veya psikoloji yönetimiyle ilgili bir durum mu söz konusu burada?
Şimdi Veli şöyle bak, şimdi Abdullah Avcı'ya bakmak lazım. Hayatı boyunca şampiyonluk kadrolarında kaç defa antrenörlük yaptı da o, o tür istatistikleri konuşabiliyoruz. Şimdi Abdullah Avcı her sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor kadrolarıyla ya da o takımlarda ya da o kadrolarla çalışmış olsa bunları konuşabiliriz. Ya hangi takımda çıktı Nisan'a? Şimdi hangi kadrolarla? Ben şimdi Abdullah Avcı'yı açtım mı aşağı, ben sana Rızvan'dan bahsedeyim şimdi. Rızvan'dan çıktı.
Çok eskileri gittin ama yani.
Mahmut'tan çıktı. Şimdi eskiden ama şimdi bizim İbrahim Parlayan'dan çıktı.
Ama yakın zamanlara baktığımda Başakşehir'in de kadrosu iyi kadroydu gene o dönemde yani.
Yakın zaman ama şimdi. Ama ne kadar yakın zaman? Ya ne kadar yakın zaman?
Ya istatistik tek başına bir şey ifade etmez diyorsun.
Başakşehir'in şöyle.
Bakmak lazım detayına diyorsun yani.
Yani bak bak şimdi bu, bu, bu haksızlık oluyor. Yani şimdi işi buraya koyduğun zaman kendi başarısızlığını örtüp karşıya başka bir şeyden, o zaman çıkar ben sana derim ki Beşiktaş'ta geçen sene bilmem kaç puan öndeydi ama Fatih Terim gibi bir teknik direktör Denizli'de penaltı atana attırsaydı penaltıyı da oyuncunun o şımarıklığına izin vermeseydi Galatasaray şampiyondu. Fenerbahçe Sivas'ı yenseydi, değil mi? Belki de Fenerbahçe şampiyondu. Ne oldu Beşiktaş'ın on iki puan, on puan kaç kaç puan öndeydi? Tebrik ettik haftalar önceden, en çok da Beşiktaş'a yakıştı dedik. Ne oldu şimdi Beşiktaş'ın stresi, Sergen Yalçın'ın stresi mi var? Var mı? Bir defa kaybetti bu adam ya. Galatasaray'a kaybetti. Sergen Yalçın'ın stresi var. Dünyanın en rahat adamı. Fenerbahçe iki buçuk, iki buçuk son son maçta şampiyonluk kaybetti. İki buçuk. İki buçuk. Bir Denizli'ye, iki Trabzon'a, iki buçuk da Sivas'a. Ne o? Stres mi var şimdi yani? Ne yapalım şimdi Trabzonspor, e, <laughs> ben savunmak için demiyorum yani. Ben fut, fut, anladığım futboldan söylüyorum.
Doğal karşılıyorsun bu yaşanan süreci diyorsun yani.
Ne oldu şimdi Trabzonspor bütün maçlarını kaybetse, Ligde son hafta Fenerbahçe o stresi aklına gelip Malatya'da kayıp mı edecek? Kadrosu öyle ya. Diyebilecek misin? Yazabilecek miyiz? Konuşabilecek miyiz bunları? Futbol konuşalım, futbol. Ben bir stres görmüyorum.
Peki.